Merhaba arkadaşlar. 2020 model Opel Corsa. Bunun polen filtresinin değişimini yapacağız. Tabii ben söktüm. Sökerken görmediniz. Takarken göstereyim. Fark etmez sonuçta. Şurada şöyle plastiği var. Plastiği söküyoruz. Tırnakları var arkasında. Burada karşıda muhtemel görüyorsunuzdur ustalarım. Bunun da şöyle bir kapağı var. Kapağında bir tane vidası var. 20 torsluk. Bunu sökeceğiz, bunu takacağız. Durum bu. Burada reklam veyahut da başka bir şeyin amacında değiliz. Birbirimize yardımcı olmak. Şimdi bu arabayı da sanayide veyahut da serviste söken olmuştur muhtemelen de sanayide pek söken olmamıştır daha. Onun için ustalarımız da yararlansın, faydalansın. Acaba polen filtresi nerede deyip bir saat aramasın. Biz zamanında o şekilde çok yaptık. Ama şu anda YouTube, internet, her şey var elimizde. Birbirimizden faydalanalım. Biz atalım. Başka bir arkadaş görür. Başka bir arkadaşın attığını biz görürüz. O şekilde birbirimizden faydalanırız. Maksat bu. Atmaktaki maksadımız bu yani. Başka bir şey değil. Bu şekilde kızağı var. Kızağına geçiriyoruz. Tırnakları var. Bir. Bir de arkada iki. Oturtuyoruz. Bak tık. Sesleri geliyor zaten. Ondan sonra bir tane de 20 torsluk vidası var. 20 torsluk vidası da bu şekilde takılıyor. Takıldıktan sonra üst plastik kapağını kapatıyoruz. İşini bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Birbirimize destek olalım. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar.
Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.